24 Option'da hesap açmak için birkaç küçük adımı uygulamanız yeterli olacaktır. Öncelikle ikiliopsiyonrehberi.com sitesinden 24 Option inceleme sayfasına ulaşmanız gerekmektedir. İnceleme sayfasında bulunan ve rahat ulaşabileceğiniz hesap açın butonunu tıklamanız yeterli olacaktır. Bu aşamada karşınıza gelen kullanıcı bilgilerinin girileceği kayıt sayfasına ulaşacaksınız. Yapmanız gereken ilgili alanlara adınızı, soyadınızı, geçerli e-posta adresinizi, size ulaşabileceğimiz telefon numarası gibi istenilen bilgileri doldurduktan sonra hesap aç butonuna basmanız yeterli olacaktır. Son aşamada yapmanız gereken tek şey e-posta hesabınıza gönderilen hoş geldiniz maili içerisindeki linke tıklayarak gerekli alanlara size verilmiş olan kullanıcı adını ve şifresini girmeniz olacaktır. Şu andan itibaren 24 Option üzerinden yatırımlarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Bol kazançlar.